Ekranları karşısında bizleri izleyen değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezerek sektörün öncüleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün Ekonomi Dünyası ekibi olarak Muğla Bodrum'dayız ve yanımızda güzeller güzeli iki tane danışmanımız var. <laughs> Leyla Hanım ve Sevil Hanım, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Siz?
Çok teşekkürler, bizler de çok iyiyiz. Röportajımıza başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Çok güzel bir enerjiniz var.
Teşekkür ederim. Sizin de öyle.
Aynı şekilde bizleri ve ekip arkadaşlarımıza çok güzel bir şekilde karşıladınız. Bunlar için sizlere minnettarız ve burada neler yapıyoruz? Ürün ve ürün gruplarımız nelerdir? Tabii ki de bunları heyecanla merak ediyoruz. Fakat ondan öncesinde şunu sormak istiyorum. Kaç yıldır bu sektördeyiz? Bu serüven nasıl başladı? İşletme sahibimiz Sevil Ügen'le tanışmak istiyoruz aslında. Biz burada neler yapıyoruz? Ürün gruplarımız nelerdir? Tabii ki de bunları soracağım sizlere. Daha öncesinde kaç yıldır bu sektördeyiz ve bu serüven nasıl başladı Sevil Hanım?
Ben aslında gayrimenkul yatırım danışmanıyım.
Hı hı.
Bodrum'a da 7 sene önce yerleştim. 6 sene çok rahat gezdim, tozdum, denize baka baka bayağı süre geçirdim ama sonra baktım ki burada bir güzellik merkezi eksikliği var komple olarak.
Bu açığı aslında gördüğünüz için.
Açığı evet kapatmak için böyle bir serüvene başladık. Franchising alınacak firmaları araştırdım. En uygunluğu bu firma olarak karar verdim. Hem ürün kartelası hem verdiği hizmet dolayısıyla benim çok ilgimi çekti. Görüşmelerden sonra sözleşmelerimizi yaptık. Kısa bir süre önce de işletmemizi açtık. Her türlü hizmette şu anda sınır yok. Tüm danışanlarımızı bekliyoruz.
Şimdi bakıldığı zaman şunu söyleyebiliriz aslında. Tamamen ilk önce buraya geldiğimiz zaman iş analizimizi yaptık ve burada ne açık? Bunu giderdikten sonra neden böyle bir yer açmayalım? Neden buradaki gelen müşterilerimize, danışanlarımıza hizmet vermeyelim bu alanda dedik ve buradayız şu an.
Evet.
Peki buradaki ürün yelpazemiz nelerdir? Bunlarla ilgili bilgi alabilir miyiz? Ne gibi hizmetler verebiliyoruz?
Tabii ki. Şimdi şöyle söyleyeyim öncelikle, Bodrum'da yazlık bir mekan olduğu için daha çok tırnak, kirpik alanında faaliyetler gösteriliyor. Güzellik salonu anlamında aslında çok az sayıda yer var. O anlamda biz aslında yaz kış işlem yapabileceğimiz cihazlar, ürünler seçmeye çalıştık.
Hı hı.
Bu anlamda protez tırnak işlemlerimiz oluyor. Onun dışında ipek kirpik, kalıcı makyaj, Sonrasında bölgesel incelme, lazer epilasyon, hidrofacial cilt bakımı, klasik cilt bakımı, yani A'dan Z'ye tüm işlemlerimiz var.
Şimdi bakıldığı zaman ürün yelpazemiz oldukça geniş.
Evet.
Evet.
Güzellik sektörü olduğu için buradan bayan girişimcilerimiz de aslında şunu merak ediyor. Özellikle evet protez tırnak modellerimiz birden fazla çeşitlilik gösteriyor ama zayıflama adına ne gibi hizmetler veriyoruz?
Evet.
Burada ne gibi makineler kullanıyoruz? Bu konuyla ilgili birazcık değinmek istiyorum.
Tabii ki. Şimdi tüm kadınların hassas noktası aslında bölgesel incelme. Bölgesel incelme cihazlarımızda şu an 3 tane cihazımız var.
Hı hı.
Lenf drenaj, M-Slim cihazımız ve G5 cihazımız. Klasik zaten masaj aleti olarak da geçiyor. Ama asıl bizim şu anda göz bebeğimiz olan M-Slim cihazımız var. 30 dakikada 20.000 mekik çektiriyoruz. Aslında normal şartlarda herhangi bir antrenmana gidildiği zaman çok mümkün olmayan bir şey. Karın bölgesi, bacak bölgesi, kol bölgesi çalışabiliyoruz. Popo kaldırma yapabiliyoruz aynı zamanda. Şu anda çok yoğun ilgi görüyor zaten o cihaz. Onun yanında yardımcı cihazlar olarak kullandığımız lenf drenajımız ve G5 cihazımız var dediğim gibi. Zamanla daha çok da tabii çeşitlendireceğiz bu alanda. Bu şekilde ilerliyoruz şimdilik.
Şimdi Leyla Hanım bakıldığı zaman birden fazla burada cihazlarımız mümkün. Bunların en güzel yanında gelen danışanlarımız, gelen bayanlarımız tamamen iş stresinden, yoğun bir tempodan dolayı spora zaman ayıramıyorlar.
Evet.
Ve bunun yerine kısa bir süre içerisinde nasıl fit bir görüntüye sahip olabiliriz?
Evet.
Biz bunun hizmetini verebiliyoruz burada. Amacımız da bu yönde.
Evet. Evet, aynen öyle.
Şimdi burada peki birden fazla cihazımız var ama burası bakıldığı zaman ürün yelpazemiz oldukça geniş.
Hı hı.
Bu cihazlarımız dışında biz burada neler yapıyoruz? Örnek veriyorum lazer epilasyonlarımız, kullandığımız makinalarımız nelerdir? Bir farklılığı var mıdır?
Hı hı.
Bunlarla ilgili bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Tabii ki. Lazer epilasyonda da diyot buz başlık kullanıyoruz. Aynı zamanda yazın da işlem yapabiliyoruz. Yani bizim cihazla alakalı yarattığımız fark bu. Çünkü lazer denildiği zaman hani herkes kışın yaptırabilirim gibi bir algı var insanlarımızda.
Yazın, evet.
Ama cihazımızda bizim sadece bir gün güneşe çıkmaması şartıyla işlemlerimize devam edebiliyoruz lazer epilasyonda da.
Şimdi şunu aslında sağlıyoruz. Tamamen buraya gelen bir danışanımız lazer epilasyonu yapıldıktan sonra güneşe çıkabilir.
Hı hı.
Herhangi bir kararma veya yanma olmaz. Bu konuda kefiliz kendimize.
Oldu. Evet.
Yapmış olduğumuz geri dönüşler de çok güzel. Müşteri
Aynen öyle.
Tabii ki.
memnuniyetimiz o kadar güzel ki bu konuyla alakalı.
Hı hı.
Peki şunu aslında merak ediyoruz. Evet bu hizmetleri biz sunuyoruz burada.
Hı hı.
Peki bunlarla ilgili geri dönüşlerimizde sürekli kendimizi geliştiriyor muyuz yoksa aynı konu altında sürekli aynı çalışmalar mı yapıyoruz? Yoksa yeni makineler getiriyor muyuz?
Tabii ki hayır. Biz gelişmeye açığız.
Hı hı.
Vizyonumuz zaten o. Burada tekiz. Bodrum bölgesinde hatta şubemizi daha da büyüterek, makinalarımızı çoğaltarak seneye daha da geniş kapsamlı hizmet vermeye çalışacağız.
Hı hı.
Dolayısıyla danışanlarımız kapıdan girdiğinde saçından tırnağına kadar her şekilde hizmeti bizden alabilecek.
Burası tamamen bir aile aslında bakıldığı zaman. Aile şirketi diyebiliriz. Çünkü bizim amacımız burada mutluluk verebilmek ve bunu da sağlayabiliyoruz.
Evet diyebiliriz.
Yapmış olduğumuz çalışmalar dışında da geri dönüşlerimiz önemli. Peki bu hizmetler dışında sizlere şu soruyu sormak istiyorum. Şimdi Leyla Hanım değerli bilgilerini bizlere ve izleyicilerimize paylaştı. Fakat bunun dışında burada neler yapılıyor? Kalıcı makyaj var mı? İpek kirpik yapıyor muyuz? Protez tırnaklarımız modelleri nelerdir? En çok 2023 sezonunda hangisi tercih ediliyor?
Evet.
Ya da siz hangisini önerirsiniz?
Kalıcı makyaj konusunda evet şu anda özellikle kaş, kirpik, ipek kirpik özellikle en çok talep edilen şey.
Evet.
Yazın çünkü beachlere, plajlara gittiklerinde insanlar artık makyaj yapmak istemiyorlar. Bende de gördüğünüz gibi makyajsız bir şekilde sadece kirpikle, evet çok uzmanlarla çalışıyoruz bu konuda.
Doğal bir görüntü aslında yaratıyoruz.
Hatta sanatçılar çalıştığımız kişiler. Personel konusunda hem eğitim aldılar. Burada da elemelerden geçildi. Dolayısıyla hani şu anda çalıştığımız kişiler profesyonel. Kalıcı makyaj konusunda da dip liner, baby liner, işte eyeliner şeklinde, ipek kirpik dışında da kaşlarımızda işte microblading kıl tekniği kullanılıyor. Dudak renklendirme yapıyoruz ve bu yaz bölgesinde en çok talep gören şeyler bunlar. Artık kadınlar sabah kalkıp yarım saat boyunca makyaj yapmak istemiyorlar. Yüzlerini yıkayıp direkt plaja ve beachlere gitmek istiyorlar. Biz bunu kışın düşünüyorduk normal şartlar altında ama yazın gerçekten çok talep gördü. Hepsini çok seviyoruz.
O zaman bakıldığı zaman aslında bu kalıcı makyaj tamamen bayanlara kolaylık sağlıyor. Onun dışında cildimize herhangi bir zarar vermiyor.
Tabii, muhakkak.
Hayır, asla.
Kesinlikle bununla ilgili.
Doğru işlem yapılırsa
Evet.
Hem doğru işlem hem doğru ürünlerle çalışıyoruz.
asla.
Zaman tasarrufu yapıyoruz yine bu konuda. <laughs> Bizim amacımız aslında burada hızlı bir şekilde biz nasıl güzel gözükebiliriz ve cildimize zarar vermeden bu gibi işlemleri burada sağlayabiliyoruz. Leyla Hanım, cilt analiz makinemiz var burada. Bir estetisyen olarak bunlarla ilgili bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Evet.
Bu süreç nasıl ilerliyor ya da o makinamızın nasıl bir yararı olabiliyor cildimize?
Şimdi şöyle cilt analiz cihazımız var bizim. Danışanlarımızı işleme almadan önce genellikle cilt analizimizi bir lupun altında yapıp karar veriyoruz ama bu anlamda da cilt analiz cihazımız bize bir kolaylık sağlıyor aslında.
Hı hı.
Cihazımıza yüzümüzü yerleştirdiğimizde bir 30 saniyelik bir süreçte cildin alt tabakasını görebiliyoruz. İşte nerelerde siyah noktalarımızın fazlalığı, sebum oranımızın nasıl olduğu vesaire bize bütün bilgileri veriyor ve artı olarak danışanlarımız kare koduyla onu okuttukları zaman kendi telefonlarında da o bilgiye ulaşabiliyorlar. Bu anlamda çok büyük kolaylık oluyor bizler için. Cilt analizimizi yaptıktan sonra da direkt danışanımızı rahatlıkla işleme alabiliyoruz. Klasik cilt bakımımız, hydrofacial cilt bakımımız var aynı zamanda.
Hı hı.
Danışanımız hangisini tercih ederse ona göre işlemlerimizi yapıyoruz. Tabii yazın cilt bakımı açısından çok çok fazla leke protokolleri vesaire, hani bunları çalışmayı çok tercih etmiyorum. Aslında kışın daha çok tercih ediliyor. Biz de şu anda zaten...
Çünkü güneşe mağdur kaldığı için cildimiz, kesinlikle biz cildimizi nasıl koruyabiliriz?
Evet.
Bu yüzden en sağlıklı kışın diyebiliriz değil mi bu konuda?
Evet. Tabii ki yazın da yapılabilecek tabii işlemler var ama güneş koruyucu adı altında bir bilgi vermek istiyorum.
Hı.
Bir de Bodrum'un sıcağı zaten herkes tarafından biliniyor. Güneş koruyucumuzu kadınlarımız sabah sürüp akşama kadar onun koruduğunu düşünüyorlar aslında ama öyle bir şey değil. Çok fazla zaten dışarı doğru attığımız için 3 saatte 4 saatte bir maksimum güneş koruyucumuzu muhakkak yenileyelim. Yani bu anlamda lekelenmeye böyle karşı gelebiliriz, öyle söyleyeyim.
Cildimize nasıl iyi bakabiliriz?
Evet, evet.
Püf noktamız tamamen güneş kremimiz.
Yazın güneş koruyucumuz, evet, evet, onu eksik etmememiz gerekiyor muhakkak. Onun dışında zaten kış için çok güzel planlarımız var cilt bakımı ile alakalı.
Hı.
Bunları da danışanlarımızla paylaşacağız yakında.
Şunu söyleyebiliriz izleyicilerimize. Güneş kremimizi mutlaka sürmeliyiz. Yaz aylarında özellikle de cilt analizimizi yapan bir makinemiz var. Aslında biz burada en büyük farkımız da bu makinemizin burada olması ve gelen danışanlarımızın kendi cilt tipini görebilmeleri.
Tabii. Hı. Tabii ki.
Evet.
Ve bu şekilde yol izlemeleri.
Hı hı.
Çünkü her cilt tipimiz farklılık gösterdiği için buna uygulanan cilt bakımlarımız da farklılık
Evet.
Evet.
gösterebiliyor.
Aynen öyle. Sevil Hanım'ın da dediği gibi hani Bodrum'da bir fark yaratmak bizim de amacımız ve hem cihazlarımızla hem uzman ekibimizle biz bu farkı yaratmak istiyoruz.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim değerli bilgileriniz için.
Rica ederim. Ne demek?
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrar.
Değerli seyircilerimiz, bugün yanımızda Leyla Hanım ve Sevil Hanım vardı. Güzellik sektörüyle alakalı burada neler yapılıyor, ürün ve ürün gruplarımız nelerdir, danışanlarımıza ne gibi hizmetler sunuyoruz. Bunlarla ilgili detaylı bir şekilde bizleri ve sizlere aydınlattılar. Röportajımızı bitirmeden önce şunu söylemek istiyorum. Çok güzel bir dizaynımız var ve gerçekten bakıldığı zaman bir güzellik merkezine nazaran çok titiz bir şekilde çalışıyoruz.
Özen gösterdik.
Hem firmamızın içinde titiz bir şekilde çalışıyoruz, ayrıca buraya gelen danışanlarımıza eğitimli bir şekilde aslında hizmet veriliyor.
Evet.
Bunun sebebi tamamen biz bu işe başlamadan önce bu işi nasıl güzel bir şekilde yapabiliriz? Bizim bir farkımız tamamen evet kendimiz kendimize güveniyoruz. Daha sonrasında yapmış olduğumuz işlemlere güveniyoruz. Ama en büyük özelliğimiz de tamamen biz nasıl bir farklılık yaratabiliriz?
Hı hı.
Bunu başardık. Söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mıdır? Amaçlarımıza evet ulaştığımızı görüyoruz. Geri dönüşlerimiz çok güzel. Fakat buradan genç girişimcilerimiz özellikle neye dikkat etmeliler?
Genç girişimci arkadaşlarıma şöyle söyleyebilirim. Hedefleri varsa mutlaka devam etsinler o hedefte ilerlemeye. Bir alanda mutlaka profesyonelleşsinler. Hiçbir zaman pes etmesinler. Devam etsinler yollarında ilerlemeyi. Mutlaka ya bu sektör özellikle güzellik merkezi açmayı düşünen arkadaşlara şunu söyleyeyim.
En iyisini mutlaka araştırsınlar, en iyi yeri bulsunlar, en iyi ürünlerle mutlaka ilerlesinler. Geri dönüşleri çok güzel oluyor, inanın bana. Danışanlarıma da şunu söyleyeyim. Biz Yalıkavak'ta çarşıdayız, marinaya çok yakınız. En azından kahve içmeye mutlaka sizleri bekliyorum.
Çok teşekkür ederiz programımıza konuk olduğunuz için ve değerli bilgilerimiz için.
Rica ederim.
Biz çok
Sosyal medya hesaplarımızın isimlerini alabilir miyiz sizlerden? İzleyicilerimiz bizlere nasıl ulaşabilirler?
Tabii ki de Instagram adresimiz Selin Beauty Center Bodrum 2M ile olacak sonunda. Oradan takip edebilirsiniz. Yaptığımız işlemleri genellikle paylaşıyoruz zaten. Öyle.
Randevulu bir sistemle hizmet
Evet, evet.
Tabii, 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 tabii.
verebiliyoruz. Herkesi buraya bekliyoruz diyebiliriz.
Mutlaka, mutlaka bekliyoruz.
Değerli seyircilerimiz, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.